Toplantı?
Vallahi Zehracığım nikah heyecanından anlayamadım toplantıyı. Ama idare eder işte.
İyi. Ay ben de şeyi düşünüyorum ya. Ziya Hoca artık burada yaşayacak ya.
Hı.
Nasıl alışacak mıyız bakalım ne olacak?
Alışırsın alışırsın. Yani ilk günler zor olur ama sonra Ziya Hoca var mı yok mu anlamazsın bile. Vallahi.
Ben pek öyle sanmıyorum ama bakacağız artık. Ne gülüyorsun ya?
Ay ya Zehra vallahi şu an ağlanacak halime gülüyorum. O derece.
Senin neyin varmış? Asıl benim halim ağlanacak.
Ya Levent'e kız istemeye gideceğiz ya.
Ha, şu mesele. Ya benim anlamadığım şu, bu senden hoşlanmıyor muydu? Sana aşık değil miydi bu çocuk?
E vazgeçmiş demek ki ya da ne bileyim hiç öyle bir şey yokmuş. Ama neyse neyse yırttık.
Yırttık. Kaptırdın romantik çocuğu, yırttık. Gelseydi seni isteseydi de çifte nikah yapsaydık fena mı olurdu ya?
Ay Allah korusun Zehra.
Hadi canım sen de. Üzüldün işte.
Ya üzülmek değil de ne bileyim içim bir garip oldu işte.
Kötü mü oldun ya?
Ne bileyim yani onun o aptal aşk halleri, saf, tertemiz aşkı hoşuma gidiyormuş. Anlayacağın eksikliğini hissedeceğim. O kadar. Yani hepsi bu.